Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. K P S S İktisat deneme çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir önceki videomuzda on ikinci sorumuzu çözümlemiştik. Bu videomuzda ise on üçten itibaren on altıda dahil olmak üzere dört sorumuzu cevaplandıracağız. O zaman hemen on üçüncü soruyla işe başlayalım. on üçüncü soru diyor ki, bir piyasada satışı yapılan bir malın esneklik düzeyi o malı kullanan tüm tüketiciler için eşitse bu bilgiye bağlı olarak aşağıdakilerden hangisi uygulanamaz ya da uygulanmaz? Şimdi arkadaşlar e, aklıma hemen monopol geliyor. E, monopol özellikle bildiğiniz üzere tek satıcılı ve çok sayıda alıcı olan bir piyasaydı. Piyasaya giriş çıkışlar yasaktı. Kısa dönemde aşırı kar, uzun dönemde aşırı kar vardı. Ve tam ikamesi olmayan ya da ikamesi olmayan, uzak ikamesi olan mallar üretiyordu. Ve monopol arkadaşlar karını artırabilmek için ne yapıyordu? Fiyat farklılaştırması uyguluyordu. Fiyat farklılaştırmasını ise üç metotla uyguluyordu. Birinci dereceden fiyat farklılaştırması, tam ya da birimler arası, en etkili olan buydu. İkinci dereceden fiyat farklılaştırması, miktarlar arası fiyat farklılaştırmasıydı. Hani satın alınan mal miktarı arttıkça birim başı mala ödenen fiyat da azalıyordu. Ve üçüncüsü alıcılar ya da gruplar arası fiyat farklılaştırmasıydı. Ve orada bakın üçüncü dereceden fiyat farklılaştırmasında şunlardan bahsettim. Diğer ismini de yazayım da önemli. Alıcılar ya da gruplar arası olarak ifade etmiştik. Burada piyasa alt piyasalara ayrılır ve alt piyasalarda farklı fiyatlar uygulanır. Ve farklı fiyatların uygulanması da alt piyasalardaki esnekliğe bağlıdır. Alt piyasaların esnekliğine bağlıdır. Örnek verelim. Bir futbol kulübünden bahsedelim. Bir maç oynayacak ve bilet satıyor. Kadınlara ve erkeklere iki ayrı bilet fiyatı ayarladığını düşünelim. Şimdi kadınlara arkadaşlar uygulanan bilet fiyatının daha düşük olması lazım. Çünkü kadınlar için maça gitmek çok elzem değil. Yani talebin fiyat esnekliği kadınlarda yüksek. Vazgeçebilir eğer yüksek fiyat uygularsak bileti. Tepki fazla bakın. Ama erkekler biraz daha fanatik olduğu için onlar için maça gitmek, derbiye gitmek zorunlu bir mal kategorisinde. Bu yüzden de onlara daha yüksek fiyat uygularsınız. Çünkü talebin fiyat esnekliği düşüktür. Dolayısıyla soruyu da baktığımda tüm tüketiciler için eşit oluyorsa, mesela atıyorum kadınların da talebin fiyat esnekliği, erkeklerin de talebin fiyat esnekliği aynı. Mesela ne örnek verelim? Türkiye maçı diyelim.
Herkes aynı duyguya sahip değil mi? Türkiye milli maç olunca ve kadınlar da eğer e, o mala gitmeyi ya da o e, atıyorum maça gitmeyi e, elzem görüyorsa erkekler kadar. Dolayısıyla kadınlarla erkekler arasında talebin fiyat esnekliği konusunda bir fark olmayacaktır. Bu yüzden de farklı fiyat uygulamak mümkün olmayacaktır. Bu nedenle de üçüncü dereceden fiyat farklılaşmasını uygulamak yine geçerli olmayacaktır. Dolayısıyla sorunun başına dönecek olursak tüketiciler için talebin fiyat esneklikleri aynıysa alt piyasalarda üçüncü dereceden fiyat farklılaşması uygulamak mümkün olamaz diyebiliriz arkadaşlar. Diğerlerine hiç bakmıyorum bile. Mesela miktarlar arası fiyat farklılaştırması ikinci dereceden fiyat farklılaştırması ki burada esnekliklere zaten bakılmaz. Marjinal maliyet fiyatlaması e, malın monopol bazen aşırılaşabiliyor. Onu evcil hale getirebilmek için monopole diyoruz ki e, devlet olarak tabii malın fiyatını marjinal maliyetten belirle. Birimler arası fiyat farklılaştırması ya da tam fiyat farklılaştırması ki bu birinci dereceden fiyat farklılaştırmasıdır. Her gelene ayrı ayrı fiyat vermek ki burada esneklik ilişkisi zayıftır. Ortalama maliyet fiyatlaması ise yine monopole devlet tarafından A C kadar bir fiyattan belirle malın fiyatını diye emredilmesidir. Böylelikle oldukça yüksek sömürü, tüketicinin sömürülmesi engellenir diye anlatmıştık monopol dersinde. Rekabetçi bir piyasada, firmada çalışan beşinci işçinin marjinal verimliliği yüz birim olup ürettiği malın fiyatı beş liradır. Bu marjinal faktör maliyeti sabit düzeyde ve dört yüz lira olduğu bilinmektedir. Buna göre firmanın kar seviyesini arttırabilmesi için aşağıdakilerden hangisini uygulaması gerekir? Bir faktör optimizasyonu sorusu. Ee, firma için ne kadar faktör kullanıldığı çok önemlidir. Yani böyle bir firma yoktur. Sonsuza kadar emek alayım da üretim yapayım. Ve firmalar faktör optimizasyonu en iyi seviyesini karar verirken marjinal ürün hasılatını marjinal faktör maliyetini eşitler. Ve eğer bu düzey eşitseniz o düzeyde olan faktör miktarı en yüksek kar seviyesini sağlatır firmaya. Ama M R P M F C'den daha büyükse o zaman kazanç maliyetlerden daha büyük olduğundan emek sayısını ya da faktör sayısını arttırmak gerekir. Böyle olursa da maliyetler daha büyük olduğu için demek ki fakt-, e, firma faktör optimizasyonunu aşmış. O zaman da emek sayısını ya da faktör sayısını azaltmak gerekir. Şimdi baktığımız zaman burada M R P'nin de formülü çok önemli. Çok yerim olmadığı için şurayı şöyle kesip şurada arkadaşlar anlatmayı uygun görüyorum. M R P'nin formülü şudur. M R P, marjinal ürün hasılatı.
M P P çarpı P ile bulunur. Yani o adamın ürettiği ürün miktarı adet ve o ürünün fiyatı çarpılır. Adamın firmaya olan hasılat etkisi bulunur. Ve soruda beşinci işçinin marjinal verimliliği yüz birimmiş. Yani şurası yüz. Ve ürettiği malın fiyatı da beş liraymış. O zaman bu beşinci işçinin beş yüz liralık bir katkısı varmış firmaya. M R P beş yüz. Ve faktör maliyeti de sabit düzeyde dört yüzmüş. Yani M R P ve M F C'yi ücreti karşılaştıracak olursak adam beş yüz liralık bir katkı sağlıyor ama dört yüz lira alıyor. Yani firma baktığında M R P M F C'den büyük, eşit değil yani. O zaman bir eylem yapması lazım. Peki firma için iyi bir şey değil mi bu? İşçiye dört yüz lira veriyorsun ama işçinin sırtından beş yüz lira kazanıyorsun. İkisi birbirine eşit olması lazım. Demek ki e, işçi enayi durumunda. Firma bir güzel ellerini zaten bu güzel birbirine sürtüyor. Oh diyor, ne güzel böyle çalışanlar bulsak keşke diyor. Ve bu laf da aslında ne demek biliyor musun? İkisi birbirine eşit oluncaya kadar emek sayısını arttıracakları anlamına gelir. Eşitlik sağlandığında da o emek sayısı ne kadarsa, mesela beşinci adam ya, altıncı adamı aldık, yedinci adamı aldık, sekizinci adamı aldık, bunlar birbirine eşitlendi. O zaman orada emek sayısı durdurulur eşit olduğu yerde, ama büyük yani katkısı olan, faydalı olan firmaya hasılat etkisi maliyet etkisinden daha büyük olduğu için emek sayısının arttırılması gerekir ve biz bunu düşünmemiz gerekiyor şıklardan. Malın fiyatını düşürmeye diyor. Malın fiyatını nasıl düşürecek? Serbest piyasada çalışılıyor. Üstelik rekabetçi demişiz. Tam rekabet. Ücret seviyesini arttırmak ya da ücret seviyesini azaltmak elimizde değil. Değişiklik yapılmasına gerek var. Ama faktör miktarını azaltmak mı gerekir, arttırmak mı gerekir? Tabii ki de arttırmak gerekir. Eğer maliyetler altı yüz olsaydı o zaman da ne yapacaktık arkadaşlar bu sefer? beş yüze altı yüz maliyet tarafı daha büyük olduğu için bu sefer de emek sayısını azaltmamız gerekecekti. Bunu da hani bir soru içerisinde iki soru gibi düşünebilirsiniz. Ama eşitlik varsa bir şey yapmaya gerek yoktu. O zaman E şıkkını seçecektim. on beş. Ekonomide iradi işsizliğin geçerli olduğunu savunan teorisyenlere göre tüketim hangisinin bir fonksiyonudur? Arkadaşlar, iradi işsizlik demek insanlar cari ücret seviyesinden iş buldukları halde çalışmak istememeleri demek. Yani iş vardır ama insanlar kendi iradesiyle, bilinciyle işsizlerdir. Ve bu sorun addedilmez. Yani buna geçici gözle bakılır. Ekonominin bir problemi değildir. Ve bunu söyleyen iktisatçılar Klasik iktisatçılardır arkadaşlar. Hani su akar yolunu bulur. Bırakınız yapsınlar, bırakınız geçsinler. Müdahale etmeye gerek yok. Ekonomi tam istihdamda. Devlet müdahalesi ihtiyacımız yok diyenlerdir. Ve klasiklerde arkadaşlar bak şuraya kadar aslında bak göreye kadar bir soru klasikler olduğunu bil diyor. Bilmiyorsan zaten soru yapamazsın. Klasikler, şimdi bak soruyu çeviriyorum. Klasik ekole göre tüketim neyin fonksiyonudur? Klasikler tüketimi arkadaşlar gelire falan bağlamaz, faize bağlar. Ve ee, ne diyelim? Tüketim faiz gelirinden vazgeçmenin bir arkadaşlar karşılığıdır. Peki hocam bu konu nerede geçiyor? Fisher'in zamanlar arası zamanlar arası optimizasyon modeli vardı. Optimizasyon teorisi vardı. Kime ait? Irving Fisher'e ait. Ve Fisher burada uzun vadeli analiz yapıyordu. Ve tüketimi bugünkü tüketim ve gelecek tüketim olmak üzere de ikiye ayırmaktaydı. Ve Fisher diyor ki faizler arttığında bugünkü tüketim azalır. Çünkü faizler arttığında insanlar tasarruf yapar. Ve bu tasarruflarını faizden bankaya mevduat olarak yatırırlar. Daha fazla gelir elde ederler. Ve bu da gelecekteki yaptıkları tüketimi arttırırlar. Ve buradaki esas unsur aslında faizin bugünkü tüketim üzerinde negatif etkili olduğudur. Dolayısıyla burada hangisi bir fonksiyonu olarak e, soru sormuşuz. Buradan E seçeneği doğru cevap olarak arkadaşlar ne olur gelir. on altı. Bir ülkenin G S Y H değeri yani gayri safi yurt içi hasıla değeri harcama yöntemine göre hesaplanmaktadır. Buna göre aşağıdakilerden hangisinde yaşanacak artışlar G S Y H değerini arttırmaz? Güzel bir soru. Arkadaşlar gayri safi milli hasıla ya da yurt içi hasıla fark etmiyor. Çünkü aralarında pek bir fark yok. Ee, bir N D A K kadar, net dış alem geliri kadar fark var. Her ikisi de üç yöntemle hesaplanıyor. Kontrol edilsin diye, sağlaması yapılsın diye. Bunlardan bir tanesi e, üretim yolu. Hatta diğer ismi arkadaşlar katma değer yolu olarak geçiyor. Bir ekonomide bir yılda yapılan tüm üretimleri piyasa fiyatıyla çarpıyoruz, topluyoruz. İkincisi ise gelir yolu, üretim faktörlerinin elde ettiği gelirlerden yola çıkarak G S Y H ya da gayri safi milli hasılaya ulaşıyoruz. Üçüncü yol ise harcama yoludur. Harcama yolu özellikle Keynesyen metot olarak bilinir. Ve burada amaç şudur. Bir ekonomide ne kadar harcama yapıldığını biliyorsam o kadar da gelirin G S M H ya da G S H'ın elde edildiğini de anlarım.
Ve harcama yolunda şunlar vardır. C artı I artı G artı X eksi M vardır. Ve bu aslında harcamalar gelirin üzerinde nasıl etkili olduğunu bize buldurabilir. Örnek veriyorum. Tüketim artarsa yanında artı var. Yatırım artarsa, kamu harcaması artarsa, ihracat artarsa, tabii ki de bunlar harcama olduğu için ve yanlarında artı işareti olduğu için daha fazla harcama demek. Firmalar daha fazla üretim yapacağını gösterdiğinden gayri safi yurt içi hasıla artar. Ya da gayri safi milli hasıla artar. Ancak ithalatın artması olumsuzdur. Başında eksi vardır. İthalat demek yurt dışından almak demektir. O ekonomiyi zengin eder. Senden alınmadığı için de senin ekonomin yerin dibine batar ve bu da gayri safi yurt içi hasılayı azaltan bir etmendir. İthalatın artması. Dolayısıyla hangisine yaşanacak artışlar G S H değerini arttırmaz diyor. Transfer harcamaları artarsa artar. Tüketim az önce bahsettik. Yatırım artarsa artar. Kamu harcamaları artarsa artar. Burada transfer nasıl artarsa artar? Transferi de bir kamu harcaması olarak sayabilirsiniz. Yani yoksullara yapılan yardımlar ne kadar fazlaysa yoksulların harcama kapasitesi eğilimi daha fazla olduğu için onlar da daha fazla tüketim yapacaktır ve bu da ekonomideki üretim sayısını arttıracaktır diyebiliriz. Ancak ithalatın artması maalesef arkadaşlar geliri arttırmaz, geliri azaltır ve buradan da doğru cevabımız on altı Ceyhan olur. Evet, dört sorumuzun çözümü bu şekildeydi. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çalışmanızda başarılar dilerim.